Merhaba arkadaşlar, Elif'ten Esintiler kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaktüs sukulent toprağı hazırlayacağız. Ben saksı değişimi yapacağım bugün. Öncelikle dedim toprak hazırlayayım, bunun videosunu çekeyim, sizler için de fikir olur. Başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olup bana destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bu benim ölçüm. Sizin de bir ölçünüz olsun. Hani bir bardak dahi olabilir. Şimdi öncelikle iki ölçü torf koyacağım. Evet, o yarım olduğu için bunu da ekledim. Şimdi arkadaşlar bir ölçüde bahçe toprağı ekleyeceğim buna. Hani gerçek bir toprak olsun istiyorum. Ağır bir toprak değil. E, bahçe toprağı dediğim yani çam toprağı. Çamların dibinden aldığımız çam iğnelerinin e, çürüyüp de hani toprağa karıştığı bir nevi gübre gibi olduğu bir toprak. Evet, bunu da ekliyorum. Bakın toprağım gerçekten çok güzel bir toprak. Bu şekilde yarım ölçü kadar e, lav kırığı. Bunu e, şey için ekliyoruz, drenaj için. Şimdi arkadaşlar e, bir ölçüde perlit koyuyorum. E, biliyorsunuz ki perlitin e, su tutma özelliği var. E, yani çok fazla sulama, sulamaya da bilirsiniz bitkilerinizi. Zaten kaktüsler su sevmiyor biliyorsunuz. Ama e, toprağın hafif nemli kalması için e, perliti kesinlikle öneriyorum. E, bir de geçirgenliğini artırıyor arkadaşlar toprağımızın. Bu şekilde yarım ölçü kadar da e, kum. Yani bunu siz dere kumu olabilir. E, gidip bir inşaat yapılan bir yerden de biraz rica edip isteyip alabilirsiniz. E, ben o şekilde yaptım. Yani bu şekilde işlerinizi görebilirsiniz. Buraya kadar arkadaşlar e, kesinlikle olmazsa olmaz. Yani sukulent e, kaktüs toprağı için bu koyduğum şeyler bana göre olmazsa olmaz. Bundan sonraki koyacaklarım da birazcık işin zevki diyeyim size. O şekilde bundan sonraki koyacaklarımı isterseniz koyarsınız, isterseniz koymazsınız. E, tamamen size kalmış. Şimdi devam edelim. Bu şekilde bir ölçüde vermikülit koyacağım arkadaşlar. E, bu da toprağımızın e, yine geçirgenliğini sağladığı gibi, hani bu steril bir malzeme zaten. E, onu sağladığı gibi su tutma özelliği de vardır. Yani toprağımızın e, bir şekilde nemli olmasını da sağlayacaktır. Evet, bunun içinde e, yumurta kabuğu var. E, robotta çekmiştim bunları. Minik minik kırmıştım. Bundan biraz ekliyorum. E, çok fazla koymayacağım. Zaten toprağım fazla değil.
Evet, ben yarım ölçü kadar da e, solucan gübresi koyacağım buna. E, biliyorsunuz solucan gübresinin e, bitkilere faydası tartışılmaz bile. Bana göre en iyi gübre. Evet, yarım ölçüde bundan koydum. Bu solucan gübresinin hiçbir zararı yok arkadaşlar. Bundan e, göz kararı istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Duruma göre e, eksik kalan bir şeyimiz varsa, gözüme az gözüken bir şey varsa ekleme yapacağım. Yani aslında bu e, kaktüs sukulent topraklarının e, bir ölçüsü bence yok. Yani herkesin ölçüsü e, kendi kafasına göre bence. İçine ne koysam diye düşünürseniz fikir amaçlı bunlar. Evet, gayet de güzel bir toprak oldu. Geçirgenliği e, gayet yüksek bir toprak oldu. Bu kaktüsler, sukulentler arkadaşlar e, ağır toprak sevmez. Yani çamurlaşan toprağı asla sevmezler. O şekilde olduğu zaman zaten e, kesinlikle işin sonunda çürürler. Evet, toprağımız çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, benim toprağım e, hazır. Şimdi ben ufak ufak işe koyulsam iyi olacak. E, videomu burada bitiriyorum. E, izlediğiniz için ve abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Minnettarım. Hoşça kalın.